Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben bu hesabı e, hesabımı kaybettim. İşte ben bir tane hesabım vardı, onu kaybettim. Bu yüzden yeni hesap açtım. Yeni hesaptan başlayayım dedim. Yani böyle, o yüzden yeni hesaptan başlayacağım. O zaman seçebiliriz. Arkadaşlar çok hesaplaşma oynayacağım. Benim yanımda kutu yok. Ya bunun sesini biraz kısayım da. Öl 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 öl. Aldık bunu. Nasıl dönüyor? Adını sevdim. Evet arkadaşlar, şu an güzel ilerliyorum. Benim merkezim olmayan hesaplarım. Arkadaşlar ben şimdi benim hesabımı silmiştim. Sonra yine başladım. Hesabım on iki bin kupaydaydı. Verdim, ne yapsam ne etsem geri alamadım. Çok mesaj vermiyor. Ben de bu yüzden şey yaptım. Yeni hesap açtım. Dedim ki yeni hesabın kupasını kapatacağım. Sadece tablet çekerim. Çok daha iyi olacak. Çünkü tablet çekince içerikler oluyor. İçerik göndermiş olurum. Yani tablet bakın Nita teyzemize makyaj yapacağız. Ee, mavi rujları olsun. Oo. O şöyle gözleri de lacivert olsun. O şeyim. Normalini pembe yapak. Ay şuraya koyak noktaları. Tamam mı? Şöyle birer de küpe takarsak. Ay şöyle saçlarını güzel yapalım. He, oldu. Tamam. Arkadaşlar galiba kutu geldi. Evet. Büyük kutu açıyoruz. Ama bir şey çıkmadı. Zaten bir şey çıkmasını beklemiyorum.
This is too easy.
Ee, ben Colt seçerek oynamayacağım. Yine Nita ile devam edeceğim. Nita'yı on kupa, on rütbe yapacağım. Bakın ekran full değil mi? Geri küçülüyor niyeyse. Benim telefonum böyle.
Full ekrandan bayağı iyi oynuyor. Bak direkt kaleden öldü. Ben yeni oyun çıktım. Şöyle şuraya gitsin. Arkadaşlar ben şey Toca Life videosu çekmeye başlayayım mı? P K X'de de çekeceğim bu arada. Şimdi hiç Brawl Stars videosu yollamamıştım. Bu arada artık Roblox videosu Roblox videosu çekmiyorum. Yeni para yatırdığım için ailem yasakladı. Ama çok kötü üzüldüm ya. Ben Roblox oynamak istiyorum. Arkadaşlar benim amacım hangisi biliyor musun? Hemen göstereyim. Benim amacım bu. Bir saniye. Geldim. Ee, ben Colt'la oynayacağım.
Time for trouble.
Başlayalım.
Watch out, here I come.
Colt bu arada iyi oynuyor. Bayağı iyi. Hem, hem atış yani menzili de bayağı iyi.
Oh, that's gotta hurt.
Ben şu an şurada bir adam ama.
This is too easy. I'm too good.
Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Colt cidden bayağı güçlü Colt.
Bullet storm.
Abi vuramıyor.
Sorry, dude.
Ben
Number one.
Evet, kolda makyaj zamanı geldi. Koltuğumuza ilk önce siyah ruj süreceğiz. Evet. Ve biraz sarı göz. Ay. Bak ben bunu, bak bu bir fotoğraf gibi siliyorum Photoshop'ta. Ya yeni oyuncu. Hmm, evet.
Time for trouble.
Wow. Dengesiz bloklar mı? Iy, harita çok kötü. Yalnız ben... Ya ben karakter istiyorum da karakter çıkmıyor. Dükkandan teklif alsam. Ya elmas mı alsam? Şaka şaka, elmas asla alamam. Çift hesap yapmam. Ne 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 ne. Bir dakika.
Brawn and beauty.
Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunları biz biliyoruz zaten. Bir saniye, rengini değiştirelim. Yani biz bunları bilmiyor değiliz. Tamam mı? Güleceğine kutu topla. Köle. Ya bu gerizekalı burada ben takım, evet takım olmaz. Öldürseniz insan gelir. Allah yanlış yere oturdu.
Check out my gun! Have mercy!
Ah ananı. Bunun kadar görmedim.
Watch out, here I come!
Burada küfür etmeyin diyorlar, ediyorum. Yani ettiriyorlar her türlü. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu sevdiyseniz like de atmayı unutmayın. Arkadaşlar kulüpler dokuz yüz kupada açılıyor maalesef. Dur. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. dokuz dakika oldu zaten. Ne bileyim on dakikaya çıksın da. Arkadaşlar o sırada arkadaşlar ama şey yapacağım. Bir tane karakter deneyeceğim. Bismillah.